Meclis üyelerimiz, çok kıymetli hanımefendi eşleri, on beşinci olağan meclis toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam yönetim kurulumuz güzel bir yemek programı düzenlemiş eşlerle birlikte. Yalnız burada bir iletişim hatası olmuş maalesef. Keşke hepimiz eşlerimizi meclis toplantımıza da davet etseydik. Ama yine bu da güzel. Maraş'ın biraz sosyalleşmesi lazım. Ben bakıyorum toplantılara hala eşlerini getiren arkadaşlarımızın sayısı azınlıkta. Bence böyle olmamalı. Bu bakımdan bundan sonraki toplantılarda bu e, sayının artmasını diliyorum. Toplantımıza Eylül ayı mizanının ibrasıyla başlıyoruz. Bunu oylarınıza sunacağız. Kabul eden arkadaşlarımız, etmeyenler, efendim? <laughs> Bayanlar her zaman pozitif. <laughs> Kabul edilmiştir. Efendim? Tabii biraz önce meclis üyelerimizin hanımefendi eşleri dedim ama hanım meclis üyelerimiz de var. O dikkatimden kaçtı. Bazen eşler erkek de olabiliyor. Ama herhalde bayan sayımız çok az olduğu için bir tek Ceylan'da yaptık o hatayı. Peki. Yarın saat on birde Kahramanmaraş Tarım Fuarı'nın açılışı var. Burada bütün meclis üyelerimiz davetli. Biliyorsunuz tarım Maraş için önemli bir sektör. Sanayiden önce bizler sermayemizi tarımla oluşturduk. Yani bugünkü sanayinin e, finansman kaynağı, sermaye kaynağı aşağı yukarı bin dokuz yüz doksanlara kadar tarım olmuştur. Ama maalesef tarımı geliştiremedik. Tabii sanayileşmemiz şarttı ama bunun yanı sıra tarımı da geliştirmemiz gerekirdi.
Kıymetli meclis üyeleri, Türkiye bugün iki bin yirmi üç ve iki bin yetmiş bir vizyonu ile dünyada söz sahibi lider ülkeler olma hedefine devam etmektedir. Ve bugün Engin devlet tecrübesini, gücünü ve iradesini ortaya koyarak emperyalist güçlerin Suriye'nin kuzeyinde kurmayı hayal ettikleri terör devleti planlarına karşı yeni bir istiklal mücadelesi vermektedir. Rabbim devletimizin, ordumuzun, askerimizin yanında olsun. Operasyonda şehadete yürüyen kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bizler de iş dünyasının temsilcileri ve ilimiz sivil toplum kuruluşları olarak devletimizin yanında en güçlü desteği sağlamaya devam ediyoruz. Yaptığımız basın açıklamalarıyla bunu kamuoyuna da deklar ettik. Kıymetli meclis üyelerimiz, ilimiz ekonomisinin kalkınması adına çalışmalarımıza devam etmekteyiz. En büyük sektörümüz olan tekstil sektörünün en önemli buluşmalarından birisi haline gelen tekstil makinaları ve tekstil zirvemizi başarıyla tamamladık. Yerli ve yabancı teknoloji devi şirketlerin katılımıyla yapılan fuar ve Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanımız, hemşehrimiz Mehmet Ali Akben ve Halk Bankası Genel Müdürümüz Osman Aslan'ın katılımıyla gerçekleştirdiğimiz tekstil zirvesi, Kahramanmaraş'ın bu sektördeki başarısını ve uluslararası marka gücünü çok net bir şekilde sergilemiştir. Yine yarın açılışını yapacağımız ve üç Kasım'a kadar ziyaretçilerini ağırlayacak olan Kahramanmaraş Tarım Fuarımızda Akdeniz'de ve Anadolu'da tarım ve hayvancılığın parlayan yıldızı olarak sektörün en önemli buluşmalarından birisi haline gelmiştir. Tüm meclis üyelerimizi fuarımıza bekliyoruz. Diğer yanda üretimde büyük bir gücü elinde bulunduran şehrimizde sektörlerin sorunlara çözüm üretilmesi adına çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Geçtiğimiz hafta Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'u odamızda ağırlayarak sorunlarımızı ve şehrimizin taleplerini ilettik. Özellikle sanayimizi çok yakından ilgilendiren ıslah O S B projelerimizin hızlandırılmasını, katı atıkların ekonomiye kazandırılması ve enerji veya malzeme olarak geri kazanımının sağlanabileceği tesis kurulmasını, yeni sanayi yatırımlar için alternatif araziler üretilmesini, diğer yanda şehrimizin göbeğinde bin beş yüz yıllık Germenik Antik Kenti mozaiklerinin TOKİ işbirliği ile kentsel dönüşüm yöntemiyle gün yüzüne çıkarılmasını, şehrimiz için çok önemli konuları Sayın Bakanımızla birlikte istişare ettik.
Değerli meclis üyeleri, Kahramanmaraş'ın gıda başta olmak üzere yöresel ürünlerinin marka gücünün artırılması ve dünyaya tanıtılması da çok önemli. Bu doğrultuda Antalya Ticaret Borsası öncülüğünde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin desteğiyle düzenlenen Yöresel Ürünler Fuarı Yörex'e katılarak şehrimizi ve değerlerimizi en iyi şekilde tanıtmak üzere bu fuarda stand açtık. Kahramanmaraş'ın kültürel, tarihi ve yöresel tüm değerlerini sergileyerek geçmişi ve geleceğiyle kentimizi en güzel şekilde kanıt, katılımcılara tanıttık. Yine Kahramanmaraş'ın turizmine büyük bir katkı sağlayacağına inandığımız mozaikleriyle ilgili olarak düzenlenen Germanike Antik Kenti çalıştayına katıldık. İş dünyamızın işbirliği kabiliyetini pekiştirmesi açısından çok önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptık. Genç girişimciler ve kadın girişimciler kurullarımızla gerçekleştirdiğimiz iş dışı buluşmaları, üyelerimizin tanışması ve birlikteliğimizin kuvvetlenmesi için önemli bir platform oluşturmuştur. Diğer yanda iş gücü piyasalarının güçlenmesi bizim en çok önem verdiğimiz konulardan birisidir. Bu anlamda ilimizde İşkur organizasyonu ile yapılan KAMİF, İnsan Kaynakları ve İstihdam Fuarı'na katılarak işletmelerimizin şirketlerle buluşmasına öncülük ettik. Değerli meclis üyelerim, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak üyelerimizin kurumsal gelişimine yönelik eğitim seminerlerimize devam etmekteyiz. Bu kapsamda Avrupa İşletmeler Ağı projesi kapsamında Kadın Girişimciler ve Genç Girişimciler Kurulu işbirliği ile Satış Becerileri Semineri, Uluslararası Ticari Sözleşmeler Semineri, İnovasyon ve Motivasyon Seminerini başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Sizlerin desteğiyle güzel şehrimizin güzel insanlarına daha iyi bir gelecek sunmak, daha modern bir kent bırakmak hedefiyle çalışmalarımıza, projelerimize devam etmekteyiz. Bu duygularla meclisimizin hayırlara vesile olmasını diliyor, şahsım ve yönetim kurulum adına teşekkür ediyor, sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum.